Başladı mı? Arkadaşlar hepinize merhaba. Günaydın. Saat şu an on bir buçuk. Aranızda yeni uyananlar falan vardır. Ee, şimdi Instagram'dan beni takip edenler falan var içlerinizde. Ee, bana oradan yazanlar falan var. Yorumlarda falan bunu belirtiyorlar. Şimdi bildiğiniz gibi bende bir tane Fiorino vardı. Ben o Fiorino'yu sattım. YouTube'a videosunu çekmedim ama Instagram'da biliyorsunuz sattım ben onu. Ee, şimdi yerine yeni bir araba almaya gidiyorum. İstanbul'a gidiyorum şu an. Gebze'den çıktım yola. Ee, alacağım araba videonun içinde görürsünüz. Zaten videonun başında falan göreceksiniz. Ee, Fiorino. Yine aynı, her şey aynı. Rengine kadar, kilometresine kadar her şey aynı. Ee, şimdi diyeceksiniz niye o zaman sattın o arabayı? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi artık araba alıp satmak tamamen ticaret, ticaret meselesine döndü. Yani bu iş tamamen biz kar için yapıyoruz artık. Ee, araba falan değil yani, tamamen kar amaçlı yapıyoruz. Şimdi ben sattığım arabadan güzel bir kar elde ettim. Şimdi bu alacak olduğum araba da satmadan önce ben bunu belirlemiştim. Ee, kaporası falan gönderildi, her şey hazırlandı. Sadece şu an arabayı satın almaya gidiyorum. Parasını vereceğim, arabayı üzerime alacağım, geleceğim. Ee, bu araba sattığım arabadan biraz daha uyguna geldi bana. O yüzden bu arabayı alıyorum ve bu araba da birkaç gün sonra gidecek, yani duracak olan bir araba değil. Tamamen kar amaçlı. Ee, amacımız bu yönde. Şimdi yola gidiyoruz İstanbul'a doğru. Araba İstanbul'da karşıda. Ee, videonun devamında siz de her şeyden haberdar olacaksınız. Videoyu kapatmadan izlemeye devam edin. Buyurun gidelim hep beraber. Arkadaşlar şimdi aracımıza yakıt alacağız. Şimdi şöyle bir markete girelim. Kendimize yolda içecek bir şeyler alalım. Şimdi içeceklerimizi aldık. Aracımızın da yakıtı doldu. Tabii ki fullemedi. yüz liralık aldık. Kardeşim teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar hala yoldayım. Ortalama iki saat falan oldu. on birde çıkmıştım yola. Saat şu an bir. Öyle bir trafik var ki inanılmaz. Yani e, şu an daha köprüye yeni geldim. E, aracın yanına gidiyorum. Normalde benim planlarıma göre ben saat bir, bir buçuk gibi arabayı alıp geri dönmeyi planlıyordum ama olmadı. Saat daha şu an bir oldu hatta. Bakalım gidiyoruz. Şöyle size ben trafiği göstereyim. Bayağı bir kalabalık yol. Bakalım şu an gidiyoruz. Yani bu trafikler için bir tane motosiklet almak şart. Böyle anlık gidip gelebileceğiniz yerlere falan bir tane motosiklet şart arkadaşlar. Bakalım öyle belki bir planımız olabilir. Evet, devam ediyoruz hala yolumuza. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamları için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, biliyorum seviyorsunuz bu tarz videoları. Ben de çok seviyorum size böyle videolar çekerken. Benim de çok hoşuma gidiyor. Zevk alarak çekiyorum. Ee, dediğim gibi kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, abone ol butonunun yanında da bir tane zil butonu var. Ona da basarsanız yeni videolardan ilk önce siz haberdar olursunuz. Evet, bunu da bir bilgi amaçlı bir araya eklemek istedim. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar hala gidiyoruz. Saat biri kırk geçiyor. Normalde şimdiye kadar on sefer varmamız lazımdı ama hala on beş dakikalık falan bir yolumuz gözüküyor. Malum İstanbul, tin tin gidiyoruz yani. Yani şu an on kilometre hızı geçemiyoruz yani o derece. Otomatik olduğu için arabayı ben bıraktım, kendi kendine gidiyor araba. Durum öyle, e, bir on dakikalık falan bir yolumuz kaldı. Navigasyon öyle gösteriyor. Normalde daha kısa ama trafik olduğu için bir on dakikalık falan bir yolumuz kaldı. E, oraya geçeceğimiz zaman zaten size ben videonun devamını göstereceğim. İzlemede kalın, devam edin. Arkadaşlar şimdi geldik.
Vallahi araba biraz kirli olabilir, kusura bakmayın.
Sıkıntı yok abi ya. Hasan Bey incelesin bir arabayı. Araba burada. Abimiz burada.
Sökülen takılan sadece bak.
Değil mi? Kaza maza bir şey yok değil mi abi?
Yok yok. Sadece bak bagajının şurasında bir göçüğü var. Onu söyledim zaten. Bu da çok basit çekilecek bir şey bak. Sadece şurasında bir kusur var.
Aynen, o çektirilir. Küçük bir gamzesi var orada aynen.
Aynen öyle.
Kaza maza hiçbir şey yok değil mi abi? Değişen meşen.
Yok, hiçbir şey yok.
Araç bu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Şuralarında ufak bir şöyle bir pasajlarla geçecek şekilde bir çizikleri var. Onlar önemli değil. Onların pasajlarını biz kendimiz hallederiz. Bir şey mi var orada? Kir mi o? Yapışmış mı bir şey?
Olmuş.
Oraya kolimali vurmuş muhtemelen.
Ekspertiz kazınmış olabilir.
Aynen. Sen oralarına bak, ben şu içine bakayım. Pis kullanmışlar arabayı ya. Ben normalde arabalarımda sigara içmiyorum ama bu arabada bayağı bir sigara içilmiş arkadaşlar. Direksiyonu falan üstünde falan deforma falan yok, şöyle göstereyim. Araba daha önce bir ekspere girmiş. Şimdi ekspertizden dolayı şöyle çıkmış. Airbag'leri falan düzgün, temiz. Bayağı pis kullanmışlar arabayı.
L P G Depoda bu L P G için şefkat yapma.
Zaten bildiğimiz araç arkadaşlar. Ondan çok fazla ötesini berisini incelemeyeceğiz. Sadece kondisyonuna falan bakıyoruz yani. Araç kaç binde?
Oğlum buraları biraz batırmış ya.
Olsun, önemli değil abi ya.
Aşı olmadan alamıyorsun. Bu torpidodadır kardeşim.
Aynen aynen biliyorum abi bunu. Ben bir, bir videosunu izlemiştim bu arabanın, orada gördüm. Araç yirmi beş bin kilometrede arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Öteki arabam zaten benim yirmi bir bin kilometreye falan gelmişti. Yani kilometresi falan her şey aynı. Hiçbir şey yok. Sadece bu biraz daha pis. Şurada aynasında sadece şurada bir, böyle bir kırıklık var. Önemli değil. Ekspere ihtiyacı yok herhalde abi. Değil mi? Ekspere sokmaya gerek yok. Araç temiz. Sadece bir yıkanması lazım. Şöyle iç dış.
Abinin dediğinin harici bir şey yok.
Aynen öyle.
Bir temizlenme ihtiyacı var.
Bir dip bucak bir arabanın temizlenmesi lazım. Çünkü çok pis kullanmışlar. Baksana da şuraları küllerini. Tamam abi, ekspere ihtiyaç yok. Hı hı.
Yok mu kardeşim? Tamam, gidelim sigortasını yapalım, devrini alın o zaman.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Hasan abi arabayı bir şöyle bir kullanıp gelecek. Bir deneyecek mekaniğine falan, bir kontrol edecek şanzımanla falan. Biz abimizle burada bekliyoruz. İyi mi?
Değişik bir ses var gibi ya.
Ne gibi? İçeri al istiyorsan arabayı, içeri al.
He?
İçeri al arabayı şuraya. Tamam, var mı sıkıntı? Yok, tamam. Tamam, istop et abi. Yakıt yok arabada, yakıtı bitmesin. İtmeye uğraşmayalım sonra arabayı. Evet arkadaşlar, aracı alıyoruz. Ee, diğer süreçte de falan zaten videolarını görürsünüz. Araç bize hayırlı olsun. Aracımız bu. Şimdi abi gitti, abinin yanına söylemek istemem. Zaten bu araç en fazla bende on gün kalacak. Bir pasta cilasını, bir detay temizliğini yaptırırım onun. Daha sonra ilana hemen koyarım. Arkadaşlar şimdi aracın satışını aldım. Ee, bayağı bir uzun uğraşlar sonunda size onları ben detaylı şekilde şimdi anlatacağım. Ee, plakalarımız değişti. Şimdi müsait bir petrole geldik. Ee, arabacı, aracımıza hem yakıt aldık. Hiç yakıt yoktu araçta. Hasan Bey burada plakalarımızı takıyor. Plakalarımızı özel yaptırdık arkadaşlar. B G Garaj ismimiz biliyorsunuz. Biliyorsunuz e, YouTube hesabımızın ismi, Instagram hesabımızın ismi. Benim adım Batuhan Güzel. Ee, özel plakalar yaptırdım kendime. Şimdi aracı onları takıyoruz.
Ee, daha sonrasında birer çay içip yola çıkacağız. Çünkü bayağı geç oldu. Bayağı trafik var şu an. Ee, nasıl olacak bilmiyorum. Bugün normalde bir tişörtüm daha olacaktı. Benim vakit yetişmedi. Yapacak bir şey yok. Onu da yarın halledeceğiz. Öğlene kadar oteller açık. Yarın cumartesi arkadaşlar. Şimdi plakalarımızı değiştirdik. Ee, hep beraber yola çıkalım. Evet arkadaşlar, Fiorino'yu aldık. Ee, aldıktan sonraki süreci çok fazla çekemedim. Sadece plakalarını değiştirdiğimde sana çektim. Ee, telefonumun şarjı yetmedi. Şimdi Gebze'ye geldim. Arabayı şöyle bir, bir kullanacağım. Oradayken çok fazla kullanmaya vaktim olmamıştı. Şu an kullanıyorum aracı. Ee, video bu kadardı. Araçtan şu an çok memnunum. Gayet güzel, hiçbir e, yani can sıkacak hiçbir olayı yok arabanın. Şöyle biraz turlayacağım. Ondan sonra eve geçeceğim. Videonun montajını yapıp yayınlayacağım sizlere inşallah. Ee, videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için e, yani aklınızdaki düşünceler, şöyle bir video olsa daha güzel olur falan gibi düşünceler olursa bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, arabayla ilgili diğer şeyleri falan Instagram'dan bulabilirsiniz. Instagram adresimi de hemen şöyle aşağıya ben bırakırım. Oradan da kolaylıkla Instagram'ımı bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İkinci Fiorino, yani ötekini sattıktan sonra ikinci Fiorino bana hayırlı olsun. Sizlere de inşallah iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.